Merhabalar. bir Aralık iki bin yirmi tarihinde yeni kısıtlama dönemi itibariyle İçişleri Bakanlığı yeni bir genelge çıkarmıştı. Şimdi üç kategorimiz var. yirmi yaş altı, yirmi altmış beş arası, bir de altmış beş üzeri olanlar var. Bu üç grubun içerisinde işi en rahat olanlar yirmi ile altmış beş yaş arasında olanlar. Ben de o gruba giriyorum ve şehirler arası seyahatimiz bizim için son derece rahat, hiçbir sıkıntımız yok. Ne zaman? E, hafta içi sabah beş ile dokuz arasındaki sürelerde. Eğer bu süreler içerisinde ise istediğimiz gibi şehirler arası seyahat edebiliyoruz. Diğer kategorilerde ise e, yani yirmi yaş altı için özellikle, çünkü bunlar daha hareketli, daha e, dışarı çıkma ve bir yerlere gitme ihtiyaçları duyuyorlar. Bunların sorunları daha çok e, gündemde. Örneklemeler yaparak vereceğim ki daha iyi anlaşılsın diye. Ben mesela e, kızım var on bir yaşında ve hafta içi e, sabah saat on birde yola çıkacağız ve akşam saat yedide şehirler arası seyahatimizi yapıp gideceğimiz yere varacağız. Bunu yapabilir miyiz? Evet, yapabiliriz. Ee, kızımın dışarı çıkma saati bir ile dört arası olmasına rağmen babasıyla beraber ya da annesi, yani ebeveyni ya da velisi olduğumuz için bizimle beraber gün içerisinde hafta içi e, rahatlıkla seyahat edebilir. Bir izin belgesine başvurmasına gerek yok. Çünkü biz ebeveynleri olarak onun izin belgesi yerine geçiyoruz. Onun çıkma saatlerinin dışında da seyahat edebilir. Hiçbir sıkıntı yok. Yani sabah on birde çıkabilir, yedide varabiliriz. Sorun yok. Peki ben e, mesela yeğenimi, hani amcası olduğum çocuğu, o da on iki yaşında olsun, onu yanımda götürebilir miyim? Hayır, götüremem. Reşit olmadığı için, yani on sekiz yaş altı olduğu için ve ben ebeveyni olmadığım için benimle beraber seyahat edemez. Ee, ancak annesi babası olursa seyahat edebilir. Benimle seyahat etmesi için e, bu sefer E-Devlet'ten izin belgesine başvurmamız gerekiyor. Orada da açıklama bölümü var. Hani orada bir takım maddeler var. O maddelerin içerisinde onun durumu, yani amcası olan durumu izah eden bir madde yok. Ne yapıyorsunuz? Orada bir açıklama bölümü var. Orada izah ediyorsunuz. Kim e, kim olduğunu zaten T C'den vereceğimiz için belli olacaktır. Ve ne sebeple gidiyoruz? Nereden nereye gidiyoruz? Bunların hepsi izah, izah ettiğiniz zaman e, açıklama bölümünü. Ondan sonra e, ilgili e, kurumdaki kişiler inceliyorlar, izin veriyorlar ya da vermiyorlar. Çok yüksek olasılıkla izin vermeyeceklerdir.
Ama arkasına bir gerekçe sunulabilirse, bir sağlık gerekçesi ya da e, bir eğitim gerekçesi sunulabilirse ve bu bir belgeyle desteklenirse o zaman da izin verilebilir. Hani böyle çok keyfe keder bir gidişat olduğu zaman orada sıkıntı çıkacaktır. Ama e, arkası belgeyle desteklenebilir bir durumsa o zaman izin verilebilir. Bunu dikkate alın. Diyelim ki on altı yaşındaki bir kız çocuğu ya da erkek çocuğu reşit değil, kendi başına seyahat edebilir mi? Hafta içi e, sabah beş, akşam dokuz aralığında. Hayır, edemez. E, reşit olmadığı için e, tek başına e, bu şekilde seyahat etmesine izin yok. Yine ya velisi, e, ebeveynleri ya da vasisiyle e, seyahat edebilir. Aha, benim şey pişti. Evet. Salep yaptım kendime, affedersiniz. on dokuz yaşındayım e, ve işte şu kente gideceğim. E, izin belgesi almak zorunda mıyım? E, sen reşitsin, evet. E, dolayısıyla ebeveynin olmasına gerek yok. Tek başına seyahat edebilirsin. Ancak izin belgesine başvurman şart. Yani e, yine e, zorunlu hallerden birine dahil olmayacaksın. Çünkü zorunlu haller ne? İşte sağlık var, ceza infaz kurumundan salıverme var, askerlik terhis, terhis durumu var, sağlıkla ilgili bir durum varsa hastane gidiş geliş ya da eğitimle ilgili, sınavlarla ilgili bir durum varsa. Yani bunların hiçbirine eğer e, dahil değilsen o zaman, yani bu zorunlu haller, o zaman açıklama bölümüne neden gitmek istediğini, işte hangi araçla gidileceğini, e, kendi aracına gidebilir misin diye sorabilirsin. Hayır, kendi aracına gidemiyorsun. Toplu taşıma aracıyla gideceksin. Hangi saatlerde gidileceğine dair böyle açıklamada olabildiğince e, bilgi veriyorsunuz ve e, desteklenecek bir belge varsa o belgeyi de ekliyorsunuz ki hani konunuzla alakalıysa o zaman o belge mutlaka faydalı olacaktır. Ondan sonra on dokuz yaşındayım, işte dayımla beraber, amcamla, teyzemle ya da gidebilir miyim? Yani onlar daha yaşları büyük oldukları için. <clears throat> Hayır, yani onlar tek başlarına gidebilirler. Siz toplu taşıma aracıyla gidebilirsiniz ayrı olarak ama beraber <clears throat> özür dilerim, beraber e, özel bir araçla gidemezsiniz. Sizin mutlaka izin belgesi almanız gerekiyor. Onu al- almasına gerek yok. Ha, e, yani şimdi e, o izin belge, o kendi aracıyla gitse dahi sizi yanınıza götüremez. Sizin mutlak surette on dokuz yaşınızda olmanıza rağmen e, toplu taşımayla gitmeniz gerekiyor. E, neden öyle bir şey diyemiyorum. Yani buradaki kural da bu. E, niye gidemeyesiniz? Bence hani gidilebilmesi lazım.
Yorumlayamıyorum. E, ama e, izin verilmeyecektir. Ha şu olur, izin başvurunuzda bundan bahsedersiniz, özel araçla gideceğiz diye dayımla, dayınızın T C kimliği verilecek vesaire falan. E, bakarsınız verirler. Ama sırf bundan dolayı da red cevabı alabilirsiniz. Siz de boşu boşuna izin belgesi başvurunuzdan red yersiniz. Halbuki doğrudan toplu taşımayla gideceğim, işte otobüsle, uçakla, e, şu saatlerde, şu firmayla. O zaman sizin izin alma şansınız daha yüksek. Beraber toplu araçla gidebilirsiniz. Onda sıkıntı yok. E, o da toplu araçla gidebilir. Toplu taşıma aracıyla gidebilir. E, hani e, on dokuz yaşında olanın bir akrabasıyla gitme e, şekli de olacaktır. Hani şöyle de bir senaryo olsun. E, ben on dokuz yaşındayım. on beş yaşında bir de erkek kardeşim var. E, benimle beraber seyahat edebilir mi? E, hayır, edemez. Siz tek başınıza on dokuz yaşınızda olduğunuz için edebilirsiniz. Fakat on beş yaşındaki kardeşiniz reşit olmadığı için ebeveyni olmadan seyahat edemez. Yani siz abisi dahi olsanız ya da ablası, e, sizinle beraber seyahat etme şansı yok. E, mutlak surette reşit olmayanların e, tek başına seyahat edemeyeceği gibi mutlaka ebeveynleriyle ya da velisiyle e, ya da vasisiyle e, seyahat edebilir. E, dolayısıyla e, bu senaryoda da e, o edemez fakat siz edebilirsiniz tek başınıza. Ama beraber toplu taşıma dahi olsa ya da izin belgesine başvursanız dahi red cevabı alacaksınız. Kendinize alırsınız belki, tek başınıza başvurursunuz ama beraber başvurursanız ikiniz de beraber red yemiş olursunuz. Yani o kesinlikle alamayacaktır. Bu senaryoda bu şekilde sonuçlanır. Bir diğer senaryo, siz yine on beş yaşınızdasınız ve teyzenizle birlikte toplu taşıma aracıyla gitmek istiyorsunuz. Uçakla mesela bunu yapabilir misiniz? Hayır, on beş yaşında reşit olmadığınız için ebeveyninizin dışında hiçbir akraba dahi olsa seyahat edemezsiniz. Mutlaka ebeveyn ya da veli, yani anne baba olmak durumunda. Teyzeniz eğer sizin vasiniz değilse, ki büyük olasılıkla olmadığını kabul ediyorum, o zaman onunla toplu taşıma dahi olsa, yani uçakla gideceksiniz, bunu yapamıyorsunuz maalesef. Mutlaka on beş yaşındakinin bir ebeveyni olması gerekiyor. E-Devlet'ten izin başvurusunda bulunursanız, beraber başvurursanız beraber red cevabı yersiniz. Ama ayrı ayrı başvurursanız teyze alır büyük olasılıkla. Onun zaten başvurmasına gerek yok bu arada. Ama on beş yaşındaki de red cevabı yiyecektir. Bu senaryoda bu şekilde cevaplamış olayım.
Diğer bir senaryoda ise şöyle e, düşünelim. E, İkiniz de reşitsiniz, on sekiz yirmi yaş aralığında ve e, beraber şehirler arası seyahat etmek istiyorsunuz. E, öncelikle e, edilebilir, evet. E, fakat özel araçla gidemezsiniz. Mutlaka toplu taşıma aracı olacak. İkinizin de izin belgesine başvurmanız e, gerekiyor. E, başvurması gerekiyor. E, ayrı ayrı başvurursanız daha sağlıklı olur diye düşünüyorum. Fakat e, tabii ki burada izin belgesine başvururken şimdi yirmi yaş altı, yani reşit dahi olsanız neden gitmek istiyorsunuz diye sorgularlar. Yani sadece gitmek istiyoruz, bizim yaşımız da tutuyor, neden olmasın? Yani cevap, cevabınız belki olumlu, e, cevabın olumlu olması gerektiğini düşünürsünüz ama e, hani olabildiğince seyahatleri e, kısıtlamak istiyorlar. O yüzden hani öyle keyfe keder bir seyahat olacaksa e, red cevabı yiyebilirsiniz. E, dolayısıyla hani gitmenizin bir gerekçesini e, hani sağlarsanız, hani böyle makul kabul edilebilir, birazcık da sizin açınızdan zorunlu olan bir durum olduğunu e, ifade edebilir ve bunu da bir belgeyle desteklerseniz o zaman izin alma şansınız yüksek. E, yoksa sadece hani biz şuradan şuraya gideceğiz, şu tarihte gideceğiz, şu firmayla gideceğiz derseniz e, izin vermeyebilirler. Yani çünkü onlar bazı illerin çok sakıncalı olduğunu görüyorlar. Sanırım genel çerçeveyi çizdik. E, anlaşıldığını tahmin ediyorum. Yine sorularınız olursa memnuniyetle cevaplandırmaya çalışacağım. E, bu zorunlu hallerle ilgili olan bölümü de videonun sonuna ya da e, sayfanın altındaki e, açıklamalar bölümüne ekleyeceğim. E, hani ben memnuniyetle, memnuniyetle cevap vermeye çalışırım. E, anlaşılmayan bir şey varsa e, hepinize kolaylıklar diliyorum, iyi seyahatler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın. Evet, bakın ben de şimdi İstanbul'dan çıktım. E, Gebze'ye geçtim ve Osman Gazi Köprüsü'nden de e, devam edeceğim Bursa yönüne doğru. Herhangi bir kontrole tabi tutulmadan e, gayet rahat şehirler arası seyahat edebiliyoruz. Öte yandan da biraz bilgi vereyim. E, yirmi ile altmış beş yaş arasında olan insanlar rahatlıkla şehirler arası seyahat edebiliyorlar. Herhangi bir kontrole tabi tutulmuyorlar. E, ben de kırk sekiz yaşındayım. Saat şu anda saat ikiyi çeyrek geçiyor mesela. Ee, sabahları saat beş ile yirmi bir arasında sokağa çıkma konusunda herhangi bir kısıtlama yok. O saatler arasında istediğiniz gibi rahatlıkla şehirler arası seyahat edebilirsiniz. yirmi ile altmış beş yaş arası için söylüyorum. İster kendi arabanızda, ister otobüs, tren ya da başka bir toplu taşıma aracıyla. Ee, onun dışında yirmi yaşın altındakiler için ise belli başlı bazı kurallar var. yirmi yaşındakiler hiçbir surette E, izinsiz e, seyahat edemiyorlar. Mutlaka bir izin belgesi almak zorundalar. E, onu aldıktan sonra da sadece sadece toplu taşıma araçlarıyla, yani uçak, tren, e, işte e, feribot ya da e, otobüsle seyahat edebilirler. Onun dışında kendi araçlarıyla seyahat etmelerine müsaade yok, kendi başlarına. Eğer velileri yanlarındaysa, anne baba e, için söylüyorum, velileri, o zaman e, onların aracıyla beraber seyahat edebilirler. O zaman bir izin belgesine de ihtiyaç yok. Yani veli olduğu sürece, e, yani yirmi ile altmış beş yaş arasında bir veli olduğu sürece herhangi bir izin belgesi almanıza dahi gerek yok. Kontrole tabi tutulsanız veliniz yanınızda olduğu için o sizin e, izin belgeniz oluyor aslında. Bu on sekiz yirmi yaş grubu için geçerli.